Şimdi bakın bu nasıl bir cesaret dedirtecek bir haber var sırada. Şimdi telefonla konuşuyordu kadın halk otobüsünde ve otobüsünde kalkmasını bekliyordu. O sırada motosikletle otobüsün arkasına biri yaklaştı. Motosikleti otobüsün arkasına bıraktı. Otobüse bindi. Kadının elindeki telefonu kaptı, kaçtı. Kadın da peşinden. Peki sonra ne oldu?
Adım adım takip etti, ıssız bir yerden geçmesini beklediği kurbanı tam aksini yapıp halk otobüsüne bindi. Ama kapkaççı vazgeçmedi. Arka kapıdan otobüse binip herkesin gözü önünde kadının elinden telefonu çaldı. Ne güvenlik kamerası ne de otobüsteki diğer yolcular umurundaydı. Şanlıurfa'da telefonla konuşan kadını gözüne kestiren kapkaççı onu motosikletle takip etti. Halk otobüsüne bindiğini görünce de motosikletini durdurup arka kapıdan otobüse bindi. Maskeli ve kapüşonluydu. Tam o otobüse bindiğinde kadının görüşmesi bitti. Telefonu cebine koymaya fırsat kalmadan kapkaççı elinden alıp kaçtı. Talihsiz kadın peşinden koşsa da ayağa takılıp yere düştü. Kapkaççı da motosikletine binip hızla uzaklaştı. Aracın kamerasına yansıyan anlarda yolcuların olayı film gibi izlemesi dikkat çekti. Dedektifler şimdi kaçan motosikletli kapkaççının kimliğini tespit etmeye çalışıyor.